Finike'den çıktıktan sonra Kumluca istikametinden Kemer'e doğru devam ederken sahil yolunu takip ettiğimizde böyle güzel yerler var. Burası Papaz Koyu. Çamların içinde denizle beraber hem bir piknik alanı hem dinlenme alanı olarak kullanılmakta. Mescidi, suyu, tuvaleti, her şeysi var. Konaklama normalde yapılmıyor ama sezon bittiği için şu anda çadır kuranlar falan var. Eğer sahil yolunu tercih ederseniz güzel bir tatil seçeneği olarak buradan faydalanabilirsiniz. Bunun gibi birçok yer var.
Yani Feneri falan ben atarım. Beşe de var.
Benim biraderler geldi. Geçen gün İstanbul'da drone getirmişler.
Kaç para?
Kendileri getirmişler. Çekim, drone çekim yaptık. Denize gittik. Şey onların
Erol abi, şimdi mevki neresi burası?
Burası Mavikent Papaz Koyu.
Mavikent Papaz Koyu. Turlara çıktığınız zaman nereleri gezdiriyorsunuz?
Buralara çıktığımız zaman
Mesela burada insanlar geldi, senin teknene bindiler. Tura çıktınız.
evet, evet.
Burada görül-, görülecek bir Suluada var herhalde.
Sula da var, Beşe de var, Korsan Koyu var, Kar, Kargılı Koyu var.
Onlar da bu tarafta.
Evet, bu tarafta onlar.
Yani tur saatleri nasıl oluyor abi? Bütün gün mü?
Ee, bütün gün ama hava şartları
Ya sezonda genelde uygun olur herhalde.
Uygun, uygun olmazsa erken dönme şansımız da var.
Erken dönme şansı var. Saat kaçta başlıyor abi?
Saat sekizde başlıyor.
sekizde başlıyor akşama kadar.
Akşam saat dört, dört buçuğa kadar.
Tur içinde yemek ikramı da var. Herhalde geçen bir muhabbet ederken ha, balık var.
Balık, balık var. Balık, salata, makarna, e, karpuz,
Kalkışımız sabah sekizde başlıyor. Akşam saat dörde beşe kadar. dört beş tane güzel koylarımız var. Bunların içinden Sulu Adası'dır.
Evet.
Ondan sonra e, Amerikan koyu, değişik değişik koylarımız vardır. Bunlara geziyoruz. Yemek servislerimiz vardır. Yemekli. Yani e, herkes memnun kalıyor yani.
Evet.
Herkesi bekliyoruz teknemize.
Teşekkür ederiz.
Erol Kaptan diye geldiğiniz zaman Mavi Kent'te, Mavi,
papaz koyu.
Papaz Koyu.
Mavi Kent Papaz Koyu'na geldiniz mi, Erol Kaptan dediniz mi hizmette sınır yok.
Aynen. Hüseyin abi Demre'den teşekkür ederiz. Demreli kendisi. Onun da teknesi var.
September rain. Oh, baby.
Evet. Dalgıcımız suya gidiyor.
Oo, çok güzel. Harika. Bugün Ekim, Ekim'in üçü.
Ekim'in üçü.
Ekim'in üçü denize giriyoruz.
Evet Hüseyin abi akşam yemeğine hazırlık.
Evet. Patlıcanla biberlerimiz pişti. Şimdi soğanlarımızla domateslerimiz pişiyor. Ondan sonra peşinden güzel kanatlarımız geliyor. Arkasından da keyif çayı. Emre kardeşimiz davet etti. Hüseyin abi sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedi. Gel dedi, burada çok güzel ormanın içinde koylar var dedi. Biz de bunu atladık geldik.
Aynen.
Bir de botumuz var. Botumuzla bugün rüzgarda bayağı bir mücadele ettik.
Mücadele ettik.
<laughs>
<laughs> Antalya'nın Adrasan koyuna geldik. Koya girdikten sonra e, her yer turizm açısından turizm olduğu için her yer işletme dolu. E, sahil kenarında aracınızı ücretsiz bir şekilde park etme olanağı kesinlikle yok. Yani e, bizim son duyduklarımıza göre de bu tur teknelerinin sayısının bu koyda çoğalmasından dolayı deniz suyunun kalitesinin düştüğünü falan söylüyorlar ama gene de denizi güzel. Buraya gelip tatil yapılabilir.
Adrasan'dan geçtikten sonra beş yüz metre kadar yürüyün ya da motorla devam edin. Patika bir yol var. Balıkçı Koyu'nu görüyorsunuz. Balıkçı Koyu'nda yüzecek pek bir yer kalmamış. İnsanların söylediği gibi tur tekneleri çok dolu. Orada yüzemezsiniz. Oradan biz devam ettik. Yol devam ediyor diye. Burada daha değişik koylar da var ama yol burada bitiyor. Patika yol burada bitiyor. Ee, sezon olmadığı için galiba buralarda sezonda da e, güzel çadır atmak için, kamp yapmak için yerler var. Buralara çadır atıp takılabilirsiniz yazın. Güzel bir yer. Evet, dün e, tekneyle gittiğimiz Papaz Koyun, Papaz Koyun'dan Korsan Koyun'a karayolu da varmış. Karayoluna gidip bir bakacağız. Finike'den çıktık. E, koylara dolaşarak önümüzde Kumluca vardı. Kumluca'ya gelirken Kumluca şehrine girmezseniz deniz kıyısından devam edildiği zaman buradan az ileride Mavi Kent plajı vardı. Mavi Kent plajına gittik. Orada çeşmeler, su mevcut. Fakat e, duş V C yok. Ücretsiz bir kamp alanı. Kamp alanı olarak kullanabilirsiniz. Göz alabildiğine bir sahil var.
Burası da Karaöz plajı. Şu arkamda gördüğünüz e, karşımdaki dağlardan aşağı inerek Karaöz plajına geliyorsunuz. Küçük bir yerleşim yeri var. E, Plajı sahili güzel, kumsal. Her ihtiyacınızı buradan görebilirsiniz. Orman içerisinde de çeşitli koylar var. Oralarda durup kamp yapılabiliyormuş sezon olmadığı için. Ama e, haliyle piknik alanları olduğu için ateş falan yakmak yasak. Sezon olmadığı için şu anda ücretsiz. Karaöz plajı da böyle bir yer. Şu anda Korsan Koyu'na karayoluyla geldik. Dün e, Erol Kaptan'ın teknesiyle gelmiştik. Bugün karayoluyla Korsan Koyu'na geldik. Karşı tarafta e, kampımızın olduğu yer Papaz Koyu. Papaz Koyu'ndan Karaöz'e, e, Karaöz'den de tekrar ormanın içinden asfalt yol bitiyor. Biz motorla devam ettik ama aracınızla da gelebilirsiniz. Bu e, orman içerisinde çok güzel çadır kampları, e, bungalov evler var. Burada güzel bir tatil olanakları var. Aslında turizm açısından pek bilinmeyen bir yer ama gerçekten e, cennet gibi yerler. Burada hem orman havası alıp hem de tatilinizi ailenize gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz yerler. E, alışılmışın dışında bir tatil olanağı düşünürseniz buralara e, gelmeniz güzel olur.
Kafa dinlemek için güzel bir yer. Biz gene de e, görüntüleri alalım. Burası plajı, arka tarafta da tekrar bir koy var. Burası fazla derin değil çocuklar için falan. Ama derin denizde yüzmek isteyenler için koy güzel. Bir yağmur sonrasında deniz dalgalandı. Orman ıslandı. Çok güzel bir orman havası var. Yarın sabaha kadar şiddetli yağmurlar bekleniyormuş. Şu anda bir sıkıntımız yok. Yağmur sonrası sakin duran doğanın ve denizin hırçınlığı.